Geliyorum ben.
Kolay gelsin.
Sevgilim. Ne oldu? Niye geldin buraya?
Çalışmaya geldim. Evde olmak istemedim.
Ne oldu?
Anlatsam dinleyecek misin?
Sena, ben seni ne zaman dinlemedim? Gel. Ablalar, bize birazcık müsaade eder misiniz? Anlat.
Ya insanları işinden ettik. Bari bir işin ucundan tut da yardımcı olalım. Pardon, siz Yamaç Bey'diniz değil mi?
Tamam bırak, öldü o. Bir şey bilseydi şimdiye kadar konuşurdu zaten.
Bravo. Çok güzel dinlemişsin beni.
Tamam, ne istiyorsun onu söyleyeyim.
Yamaç yapma.
Tamam. Ne istiyorsun onu yapayım.
Gidelim. Ne zaman gideceğiz? Bana evimize geri döneceğiz dedin. Ne zaman?
Şunu bir indir. Az kaldı.
Az kaldı. Hı. Ne kadar? Bir hafta? Bir ay? Bir yıl? Nedir senin azın?
Az kaldı Sena. Ben sana hiç yalan söyledim mi?
Söylemedin.
Söylemedim. Şimdi söyleyeyim bir tane.
Söyle.
Bir ay kaldı Sena. Otuzdan geriye doğru say. Sıfır dediğimizde biz buradan gitmiş olacağız. Tamam mı? Bunu mu istiyorsun?
Abi baba seni çağırıyor.
Gelin. Her yerden üstüme gelin.